Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda 3 konuyla sizlerle birlikte olmak istiyorum. Öyle kısa kısa işte herhalde 10'ar dakika ya da 7'şer 8'er dakika konuşmak istiyorum. 3 konu birbirlerine bağlı olduğunu düşünüyorum da o nedenle. Bunlardan birincisi Erdoğan'ın biliyorsunuz bu üçüncü kez aday olup olamayacağı konusu çok şiddetli biçimde tartışılıyor ve aklı başında hukukçular, yani siyasal iktidardan nemalanmayanlar, siyasal iktidar yandaşı olmayan hukukçular açısından olay son derece net. Anayasanın diyor maddeleri, amir hükümleri açık biçimde gösteriyor ki bize Erdoğan üçüncü kez aday olamaz. Bunlar içerisinde en tarafsız olarak herkesin bildiği, saygı gösterdiği önemli hukukçu Sami Selçuk'un bu konudaki yazılarına, makalelerine lütfen bakınız. Şimdi peki gösterilemezse eğer ve kendisi de üçüncü kez anayasaya göre aday olamazsa bu bize neyi gösteriyor? Bir, baştan itibaren zaten Türkiye'nin hukuk devleti olmadığını, baştan itibaren bu oylamaya götürülen anayasanın, yani %52 gibi bir oyla, yüksek oyla onaylatıldı, edildi. Türk halkı bunu onayladı, işte %52 küsur. Efendim Türk halkı onayladı. Bu tartışmalar yapılırken ve bu sistem kurulma aşamasında bunlar televizyon programları yaptırırken kendi adıma söyleyeyim, her zaman ifade ettiğim, bir kez daha söylüyorum. Kendimi yırttım, dedim ki yapmayın, böyle bir sistem kurmayın, beni bile aday gösterirseniz 30 dakika sonra diktatörlüğümü ilan ederim, ülkeyi faşizme götürürüm. Yani ne hukuk tanırım ne anayasa tanırım. Sonuç olarak geldiğimiz yer neresi? Geldiğimiz yer şurası. Türkiye'de artık demokrasiden söz edemiyoruz. Adını siz koyun. Peki demokrasiden söz edemiyorsak bunun adı ne olabilir? İki, hukuk ayaklar altında, mahkemeler büyük bir baskı altında, savcısı baskı altında, yargıcı baskı altında. Hiç kimse inkar etmesin, bu konuda benim deneyimlerim ortada ve başkalarının da deneyimleri ortada. Bunun ötesinde anayasa her zaman için ama her zaman için Erdoğan bağlamında hiçe sayıldı, göz ardı edildi. Yalnızca Erdoğan açısından söylemiyorum bunu. Tabii ki iktidarın küçük ortağı olan ama en etkili ortağı olan ki sanki iktidar Milliyetçi Hareket Partisi, evet, Devlet Bey açısından da ne yazık ki durum böyle. Anayasanın çiğnenmesi konusunda hiç zerre kadar tereddüt edilmedi. Ayrıca yine anayasaya AKP hükümetinin kendisinin koydurmuş olduğu Avrupa Birliği yasalarının, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yasasının, kısacası Avrupa Anayasası'nın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Anayasası'nın üstünde olduğu, hukukunun Türkiye'nin hukukunun üstünde olduğunu kendileri anayasaya madde olarak yazdırmış olmalarına rağmen, bununla onur gurur duyuyor olmuş olmalarına rağmen verilen kararları ve verilen hükümleri hiçe saydılar. Dolayısıyla demek ki bir kere hukukun çiğnenmesi, anayasanın çiğnenmesi konusunda hiçbir zaman gözlerini budaktan esirgemediler. Peki buna göz yuman hukukçulara ne diyeceksiniz? Bunu savunan hukukçulara ne diyeceksiniz? Hepinizin bildiği gibi ben bir hukukçu değilim. Evet, hukukçular yorumlar eder ama benim gibi akademisyenler de hukukçuların yaptıkları yorumdan yola çıkarak burada bir değerlendirme yaparlar. Evet, ben de bir değerlendirme yapıyorum ve diyorum ki anayasaya uymazsanız eğer, hele ki Cumhurbaşkanı, hele ki siyasal iktidar partisinin karar vericileri, yani siyaset politika yapıcı aktörleri buna uymayacak olursa o zaman bu ülke neye döner diyorsanız söyleyeyim. Bu ülke bir aşiret devletine döner. Bir aşiret devletine döner. O zaman herkes kendi hukukunu uygulama peşine düşer ki işte sokakların halini görüyorsunuz. Yeni Zelanda'nın bile motosikletle dağıtım yapan bu mafyasının başkanı denilen, reisi denilen artık her ne ise şahsiyetin tabiri, o bile burada pink atıyor. Bırakın onu, çeşitli ülkelerin mafya mensupları birbirlerini buralarda öldürüyorlar. Bunun anlamı ne? İşte çok açık. Sınırlarınız kevgire dönmüş ya da göz yumuyorlar. Sınırdan geçişe göz yumanlar hangi çıkar karşılığı göz yumuyor onu da bilmiyorum. Hukuk olmayınca bütün bunlar oluyor. Diyeceksiniz ki şimdi iyi güzel. Erdoğan bunu söylüyor ve üçüncü kez başkan olamayacağına rağmen kendi yazdırmış olduğu anayasada bu böyle yazılı olmasına rağmen o bunda ayak diretiyor da muhalefet partileri ne yapıyor? Şimdi hatırlayınız, Kemal Kılıçdaroğlu hak, hukuk, adalet diye yüzlerce kilometre yürüdü. İnsanlar onunla birlikte yürüdüler. İnsanların tırnakları düştü. Kimisi oralarda hastalandı. Sırf hak, hukuk, adalet arayışı. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamasına bakar mısınız? Söylediği şey şu. Şimdi ben buna itiraz edeceğim de ne olacak? Bu itirazın sonucunda yüksek YSK yani Yüksek Seçim Kurulu üyeleri karar vermeyecek mi? Oradakilerini kim seçti? İşte oradakilerini Erdoğan seçti. O zaman Erdoğan seçtiğine göre onlar Erdoğan'ın istediği yönde oy verecekler arkadaşlar. Şimdi bu bana öyle tuhaf, öyle çarpık bir açıklama geldi ki en hafif deyimiyle söylüyorum. Peki ana muhalefet partisi lideri olarak sen eğer bu hukuksuzluğa karşı direnmeyeceksen, sivil toplum hareketi yani meydanlara, partilileri meydanlara dökmeyecek, mitingler yapmayacaksan, bunu meydanlarda haykırmayacaksan peki nasıl tepki koyacaksınız? O zaman bırakın Erdoğan yeniden seçilsin gitsin.
Ne demek arkadaş? O zaman niçin sen sokaklarda hak, hukuk, adalet diye yürüdün? Niye insanları böyle harekete geçirdin? Bunun açıklaması var mı? Bunun açıklaması yok. Birinci konuyu burada böylece noktalamış olayım. Bunu hukukçular tartışacaklar. Şimdi gelelim ikinci konu, buna bağlı olarak. Efendim bugün biliyorsunuz 24 Ocak takvim olarak. 24 Ocak 1980 askeri darbenin askeri darbeye götüren çok önemli olayın yıl dönümü. Nedir bu diyorsanız 24 Ocak 1980 tarihinde alınmış olan ekonomik kararlar var. Arkadaşlar bakın, tabii yıllarca yazdık. Ben de yazdım, başkaları da yazdı. Bu darbeleri anlattım, kitaplarımda da söyledim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu ekonomik kararları demokratik bir düzende, yani parlamentonun açık olduğu bir düzende, siyasi partilerin var olduğu bir düzende ve sistemde uygulama şansı yoktu. Dolayısıyla bu darbenin yaptırılma sebeplerinden birisidir. Bak, yaptırılma sebeplerinden birisidir ve bu darbenin yapılmasını o dönemin isimlerini artık söylemeyeyim, siz parmak hesabıyla bulun. En önemli iş adamları üstelik de Kenan Evren'e, yani darbeyi yapan Genelkurmay Başkanı'na mektup yazarak istediler. Şimdi iş adamlarınız buysa ne halt edeceksiniz? O iş adamlarından birisini söyleyeyim ben size. Çok önemli bir elektronik sanayi, sektör, beyaz eşyada da var falan. Erdoğan Ege bölgesindeki bir illerden birisinde miting düzenliyor. Bu iş adamı ne yaptı biliyor musunuz? Bütün fabrikaya emir gönderdi. Sivili, işçisi, işte beyaz yakalısı, mavi yakalısı herkes dedi o mitinge katılacaktır ve üstelik de isimlerini çeteleyle tutturarak gönderdi. Göndermeyene işte ceza vereceğim, işten atacağım diye tehdit etti. Şimdi iş adamın buysa arkadaş, o zaman demokrasi, hukuk devleti hepsi rafa kaldırılıyor. Bunun adı kakokrasi oluyor. Şimdi bu 24 Ocak 1980'i niye dile getirdiğimi ifade edeyim. Bu kararların altında iki kişinin imzası var. Dönemin Başbakanı Süleyman Demirel'le DPT'den gelmiş olan, tam müsteşarlıktan gelmiş olan Turgut Özal. Bakın ne oldu biliyor musunuz? Söyleyeyim ben size ne olduğunu. Askeri darbe yapıldı. Bu darbeyi hep nasıl tanımladım? Amerikancı, faşist, NATO'cu bir darbe. Ne oldu bu darbe yapıldıktan sonra? Bütün siyasi parti mensupları, Alparslan Türkeş de dahil olmak üzere bakın. Bütün siyasi parti mensupları hepsi tutuklandı. Hepsi hapishanelere gönderildi. Kimisi işte adalardaki hapishanelere gönderildi. Peki arkadaş, tek bir kişi tutuklanmadı. Kim o biliyor musunuz? Turgut Özal. Bir daha söylüyorum. O kişi kim? Turgut Özal. Peki neden tutuklanmadı sorusunun yanıtı muhtemelen arkasındaki uluslararası güç nedeniyle. Uluslararası güç nedeniyle onu oraya getiren, hem yani Başbakanlık Müsteşarlığına getiren, bu kararları aldırtan o güç Genelkurmay Başkanı'na da darbeyi yapanlara da onu tutuklatmadı, gözaltına bile aldırtmadı. Hatta kardeşi Korkut Özal o dönem milletvekili, onun partilileri de tutuklandı ama o kendisi bütün süreyi hapishanede geçirdi. Bak şimdi devam edeyim.
Peki ne oldu? Turgut Özal ondan sonraki süreçte ona parti kurdurdu. Zaten baştan beri uluslararası müesses nizamın aktörlerinin planı projesi buydu. Anavatan Partisi kuruldu. Anavatan Partisi, hep ben söylüyorum, siyasetteki ahlaksızlığı ahlak kuralı haline getirdi ama siyaseten yanlış anlaşılmasın söylediğim mesele. Peki şimdi aynı Turgut Özal ne dedi biliyor musunuz? Anayasayı bir kere delmekle bir şey olmaz. Şimdi yine kendisi Adnan Menderes'in Turgut Özal'ın devamcısı olduğunu iddia eden Erdoğan ne yapıyor? Anayasayı da ihlal ediyor, yasaları tanımıyor, mahkeme kararlarını tanımıyor, uluslararası <laughs> mahkeme kararları hiçbirisini tanımıyor. Peki şimdi önünde kim var? Turgut Özal. Turgut Özal ne demiş? Anayasayı delmekle bir kere bir şey olmaz demiş. Bir kere delmekle. Ondan sonra defalarca deldiler. Şimdi bak önünde. Peki onun öncesinde kim var? Adnan Menderes. 1957 daha önce anlattım, bir kez daha hatırlatayım. Hani bir sürü hukuksuzlukları söyledim ama son dönem iki tane olayı bak. Birisi Vatan Cephesi'nin kurdurulması, ikincisi Tahkikat Komisyonu'nun kurdurulması. Onun öncesinde de işte ispat hakkı ile ilgili çıkarmış oldukları olumsuz yasa. Bakın ne oldu? O parti de sağcı bir parti. Güzel liberal olduğunu baştan iddia etmişti. Bak anayasa, yasalar onun da umurunda olmadı. Ardından gelen Turgut Özal'ın da umurunda olmadı. Onun ardından gelen Erdoğan'ın da umurunda olmadı. Bu bize neyi gösteriyor? Bu bize şunu gösteriyor efendim. Türkiye'de muhafazakar sağ partilerin hiçbirisi, liderleri açısından söylüyorum, içinde birkaç kişisi vardır. Demokrasi konusunda samimi değiller bir. Yasa, anayasa umurlarında bile değil iki. İstedikleri tek şey var, otoriter bir rejim ve sistem kurmak. Bu tek adamlık sistemi, Cumhurbaşkanlığı, bu garip ucube sistemin savunucularından birisi kimdi? Turgut Özal'ın kendisiydi. Dikkat edin şimdi o zaman Türkiye'de bu kadar yıldır hep bu sağ iktidarlar yönetiyor. Bu kadar yıldır. Sözüm ona insan hakları, özgürlük, işte söz milletindir, demokrasi, hak bilmem ne diye geliyorlar iktidara. Kendileri çiğniyorlar, üzerinden tankla geçiyorlar söyledikleri her şeyin. Dolayısıyla işte bugünkü bu 24 Ocak takvim olarak 1980'deki alınan kararların ne anlama geldiğini ve o kararların uygulanması için bir daha söylüyorum. Askeri darbe yapılmadığı sürece, böyle bir faşist rejim sistem olmadığı sürece o kararlar hayata geçirilemezdi. Kim mutlu oldu? İş adamları mutlu oldu. Buyurunuz.
Bakın Avrupa tarihine bakın, Amerika Birleşik Devletleri tarihine bakın. Demokrasi, özgürlük, laik cumhuriyet, seküler cumhuriyet, insan hakları burjuva sınıfının mücadelesiyle kazanılmıştır. Bizde ise burjuva sınıfı yok. Dikkat edin, yalnızca ceplerini para doldurmak merakında, sevdasında, hevesinde olan, oturup balyaları üst üste yığmak için her türlü ahlak, etik kurallarını çiğnemekte sakınca görmeyen bizim iş adamlarımız bunun içinde, müteahhitler de bunun içinde, sanayicisi de bunun içinde, tekstilcisi de, hepsi içinde, bankacısı da, söylediklerimin hepsi içinde bunların. Ve ondan sonra Türkiye'nin geldiği bu duruma bakın. O nedenle arkadaşlar 24 Ocak 1980 bu takvime de çok iyi bakmamız gerekiyor. Hepinizin çok iyi bakması gerekiyor. Yani zahmet edip hani kitapları okumak zaman alıyor diyebilirsiniz ama en azından internete girin, bir araştırma yapın. Hiç kuşkusuz ki 12 Eylül 1980'deki askeri darbenin, daha önce çok anlattım bunları. O nedenle tekrar tekrar üzerinden geçmeyeceğim. Hiç kuşkusuz ki 12 Eylül 1980 askeri darbesinin tek nedeni 24 Ocak 1980'de alınan ekonomik kararların uygulatılması değildir tabii ki. Ta bu iş 1901 Mayıs 1977'de başlar. O Taksim Meydanı'ndaki büyük katliamdan sonra 1979 İran'da yapılan bu dinci Hümeyni'nin liderliğindeki dinci darbe bahane edilmiştir. Ama onun arkasından başka bahaneler vardır. Onlardan birisi de 78'li subayların, teğmenlerin ordudan atılmasıdır. Bakın nasıl peş peşe, bu saçmalıklar nasıl peş peşe geliyor. Ama bütün bu askeri darbeyle hizmet ettikleri yer kimdir? NATO'dur ve Amerika Birleşik Devletleri'dir. Şimdi efendim yine bunlarla 3 aşağı 5 yukarı bağlı olan aslında koparamayacağımız bir husus. Yine bir hukuk davası. Bugün 24 Ocak. Peki nedir? Takvim olarak büyük önemli gazeteci Uğur Mumcu'nun siyaseten katledilmesidir. Bir suikaste kurban ettirilmesinin de sevgili arkadaşlar bugün aynı şekilde yıl dönümüdür. Bakınız şu elimdeki Siyasal Cinayetler kitabının bir bölümü Uğur Mumcu'nun bu suikastine ayrılmıştır bir bölümü. Ve üzerinde kafa yorduğum cinayetlerden birisidir. Bunu daha önce de birkaç kez anlattım değil mi Yaşınay? Onun için ben tekrar tekrar bunları ayrıntılı anlatmak istemiyorum ama bir şey söyleyeyim size. Bir, Uğur Mumcu cinayetinin tanığı vardı. Yani orada o otomobilin altına patlayıcı o zaman ayarlı bomba yerleştirilirken onu yerleştiren kişileri gören kişi vardı. Bakın olayın tanığı var. Ne olur lütfen rica edeyim. Hani benim kitabım. Başka çok yazıldı bu konuda. Çok kitap yazıldı. <coughs> Uğur Mumcu, UMAK Vakfı'nın yayınladığı kitaplar var. Rica edeyim ne olur bak geri dönün bakın oradaki rezilliğe. Ama <clears throat> sizlere anımsatacağım husus konu başka bir şey.
Eşi Güldal Mumcu hanımefendi anlatıyor. Mehmet Ağar kendisine geliyor. Mehmet Ağar'ın özelliği ne? İstanbul Emniyet Müdürlüğü yaptı, işte Emniyet Genel Müdürlüğü, Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, yani bütün bu derin işlerin içinde bulunan bir şahsiyet. İçinde bulunan bir şahsiyet. Peki Güldal Mumcu ile konuşmasında ne diyor? Diyor ki devlet isterse bu cinayeti çözer ama çözmez. Niye? Çünkü diyor duvardan bir tuğla çekersen duvarın tamamı çöker. Yani uzun sözün kısası. Mehmet Ağar'ın bu lafından yola çıktığımızda şunu görüyoruz arkadaşlar. Bu siyasal cinayetlerin çözülmemesi devlet açısından mümkün değil. Çünkü işin tasarlanma aşamasında da sonuçlandırmasında da yapanlar da devlet istediği an 15 dakika içinde bunu bulur. Çünkü işin başından itibaren bir şekliyle bunlar hep takiptedir. Ne oluyor? Bu siyasal cinayet o gün bugündür çözdürülmedi. Tabii ki Uğur Mumcu'nun öldürülmesinin sebepleri var. Tekrar tekrar yinelemek istemediğim için işte anlatmıyorum. Zahmet edip eğer işte bakarsanız, okursanız kitapları onları göreceksiniz. Peki bunu nereye bağlayacağım biliyor musunuz? Bunu son Ülkü Ocakları eski başkanı, o gencecik insana 38 yaşında Sinan Ateş cinayetine bağlayacağım. Bakın o da bir siyasal cinayet. O da bir siyasal cinayet. Ve ben Uğur Mumcu cinayetinde olduğu gibi, efendim Gaffar Okkan cinayetinde olduğu gibi, bakın Eşref Bitlis cinayetinde olduğu gibi ve başka efendim siyasal Abdi İpekçi siyasal cinayeti o kadar çok ki bu siyasal cinayetler olduğu gibi devletin kurumlarının MİT başta olmak üzere bir takım odakların, koridorların bu cinayeti yapanlar, işleyenler, tasarlayanlar, onları saklayanlar, kaçıranlar, işte sahte pasaportla yurt dışına çıkaranlar, yüz ameliyatı yaptırıp değiştirtenler, aklımıza hangi olasılıklar geliyorsa bunların kimler tarafından ne zaman nerede yapıldığını falan bana göre var ya avuçlarının içi gibi biliyorlar. Ama bunlar siyasal cinayet olduğu için bu siyasal cinayetler aydınlattırılmıyor. Bunlar ne oluyor? Bunlar bir şekilde arşive ve tarihe kaydettiriliyor. Sonra üzerinden yıllar geçiyor. İşte benim gibi insanlar, peşine düşenler, akademisyen olsun, gazeteci olsun veya başka araştırmacılar olsun, bunların izini sürüyor ve bir gün oturup zaten yazıyorsunuz. Neye ne tanıklık ediyorsunuz. Bakın son cinayette, yani Ülkü Ocakları eski başkanı bu genç insanın öldürülmesi olayında da gördüğümüz gibi bu ne oldu? Bir adli vaka şekline büründürmeye çalıştılar. Üstelik de ortada bir örgüt olmasına rağmen Uğur Mumcu cinayeti de aynı şekildedir. Ahmet Taner Kışlalı cinayeti de aynı şekilde. Bütün siyasal cinayetler. Ama ne oluyor? Bunu oralardan sıyırıp çekip alıyorlar.
Sinan Ateş cinayeti aydınlatılabilir mi? Eğer isterse devlet aydınlatır tabii ama istemiyor ve bunu ne oldular? Siyaseten aydınlatılmaması yönünde bu işi bana göre dosyayı kapatıp karanlığa sürüklüyorlar. Hepimiz işte takip ettik savcının değiştirilmesinden tutun da verilen demeçlere kadar. Yani eğer hukuk devleti yoksa, hukuk siyasallaştırılmışsa işte bütün bunlar ortaya çıkıyor. Son olarak da iki tane size kulis bilgisiyle kapatıyorum hemen programı. Bunlardan birincisi Meral Akşener hanımefendinin kalp spazmı geçirmesi olayıyla ilgilidir. Bu bir kulis bilgisidir. İYİ Parti'ye Meral Hanım'a yakın olduğunu ifade eden ve bildiğim 3 kişiden gelen bilgidir. O da şudur. Ahmet Davutoğlu ile bir görüşme yapıyorlar. O kalp spazmı geçirmeden önce Ahmet Davutoğlu kendisinden aynen şunu talep ediyor. Biz diyor 40-50 milletvekili talep ediyorum. Bu bizim için yeterlidir. Bunun üzerine yapılan tartışmalar zaten o yorgunluk, masanın işte o sıkışmışlığı, şunlar bunlar da üst üste geliyor ve Meral Hanım'ın kalp spazmı geçirmesinin sebebidir diyor İYİ Partililer. Bu kulis bilgisi olarak söylüyorum. Umarım ki bu yalanlanır, yoksa 40-50 milletvekili istemek hangi şuursuzlukla istiyorsun bunu? Hangi şuursuzlukla istiyorsun bunu? Davutoğlu Ahmet Bey, böyle bir şey olabilir mi? Hadi geçmişte yaptığın yanlışları şu seçim ortamı tekrar tekrar dilime dolamayayım. İkinci kulis bilgisini söyleyeyim. Bunda 3 CHP'li milletvekilinden dün gece itibariyle öğrendiğimi söylüyorum. Söyledikleri şey şu: Kemal Kılıçdaroğlu aday olmayacak ama aday olacak kişi efendim hazır, yani ismi her şeyler belirlenmiş. Bunun zamanı bekleniyor ve söyledikleri de şu: Mansur Yavaş'ın Ankara Belediye Başkanı'nın, kendisinin genel başkanının, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın böyle bir yarışta olma ve isminin geçiyor olmuş olması nedeniyle kendisinin böyle bir yarışta olmayacağını ben öyle ifade ediyorum. Uzun uzun cümleyi kurmuyorum. Söylemiş olmasını da buna bağlamaktalar. Ama Ekrem İmamoğlu'nun hala ortalıkta bu iddiayla dolaşıyor olmuş olmasının da açıklamasını onlar yapmadılar. Sordum, yanıtını doğru düzgün veremediler. İşte bu iki kulis bilgisiyle de bugünkü bu programı böylece yoğun anlatımla efendim noktalamış oluyorum. Tanrı'dan size sabır diliyorum.